İyi günler gençler. Nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün 9. sınıflara yönelik biyoloji konuları içerisinde yer alan canlıların ortak özellikleriyle ilgili sorular çözeceğiz gençler. Şimdi sorumuza bakalım. Aşağıda verilenlerden hangisi canlıların ortak özellikleri arasında gösterilemez? Yani ortak özelliği olmayacak. Hareket edebilmeleri. Hareket edebilmeleri tüm canlılarda ortak gençler. Bitkiler pasif hareket eder, hayvanlar aktif hareket eder, tek hücreli canlılar hareket eder, terliksi hayvanlar hareket eder. Tüm canlılarda bu ortak. Dolayısıyla bu A seçeneği değil. Mayoz bölünme geçirme gençler. Tüm canlılar mayoz bölünme geçirmez. Mayoz bölünme neydi gençler? Kromozom sayısının yarıya düştüğü ve eşeyli üremeyi sağlayan bir bölünme çeşidi. Çok hücreli canlılarda olur ama tek hücreli canlılarda yok mesela. Onlar ne yapıyor? Sadece mitoz geçiriyorlar. Eşey üremeyle ürüyorlar gençler. Tek hücreli canlılarda mayoz bölünme yok gençler. Dolayısıyla bu B seçeneği tüm canlılar da ortak değil. Tüm canlıların ortak özellikleri arasında gösterilemez mayoz bölünme geçirmeleri gençler. Uyarılara tepki verme. Tüm canlılar uyarılara tepki verir. İster tek hücreli olsun, ister çok hücreli olsun, ister bitki olsun, ister hayvan olsun. Bu da değil gençler. Metabolizma için enerji üretme. Tüm canlılar var olmak için enerji üretmek zorunda gençler. Bu da değil. Hücrelerden oluşma. İster tek hücreli olsun, ister çok hücreli olsun. Tüm canlılar hücrelerden oluşur gençler. Bu da değil. Gençler, demek ki bunun doğru seçeneği ne gençler? B seçeneği gençler. Gençler, sorularımız devam edecek. Videolarımız devam edecek. Videomuzu beğenirseniz ve kanalımıza abone olursanız sevinirim. Beni dinlediğiniz için sizlere teşekkür ederim. Burada kalın, beyninizde ve yüreğinizde. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.